RÖVANŞ kanalının objektif içeriğine hoş geldiniz.
Hocam alkış yapalım mı?
Bugün baş başayız.
Aynen öyle.
Kimse yok.
Alpay hocam normalde onun yeri burasıydı ama ailevi sağlık sorunlarından dolayı geçmiş olsun hocam.
Geçmiş olsun diyorum.
Bugün senin yokluğunu aratmayacağız hocam. Berat Hoca ile beraber Fenerbahçe'yi en objektif şekilde değerlendirmeye başlayacağız.
Videoya başlamadan hemen sağ alt köşeden abone olmayı, zil açmayı, fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Tabii yorum atmalar.
Hepsine bakıyoruz biz.
Aynen net beğeniyoruz. Bazılarına cevap da veriliyor yapıcı eleştirilere. Yorumlarınızı beğeniler.
Objektif olsunlar.
Abone olma tuşu bedava. Basabilelim, basalım. Destek olalım. Sizi seviyoruz.
Evet hocam, 16. haftanın bizim için ilk maçı Fenerbahçe Hatayspor.
Hı hı. Aynen öyle.
Şükrü Saraçoğlu'nda oynanan 60 bin Fenerbahçeli'nin doldurduğu Fenerbahçe'nin de 4-0.
Evet. <laughs> Evet. 60 bin midir hocam?
Hocam 50 eksik olsun, fazlası olsun, eksiği olmasın.
Peki, peki.
Güzel bir maçtı. Fenerbahçe 4-0 kazandı.
Hı hı.
Bir Fener'in oyununu senden alalım.
Hocam şimdi Fenerbahçe bildiğimiz üzere Kadıköy'de genellikle baskılı, oyunun hakimi olan takım, oyunu hükmettiren bir takım. Yine öyle başladı. Boğucu bir baskıyla başladı. Ancak ilk yarıda bir iki tane pozisyon da vermedi değil şimdi, bir arkaya kaçmalarla bir gol de oldu ama offside verdiler. Verildi yani. Fenerbahçe genel olarak tekrardan hayata döndü. Yani manşet isteyeceksin hoca biliyorum ama Fenerbahçe hayata döndü diyebiliriz.
Çok, çok acelecisin hocam bugün.
Gelmişken söyledim. Hayata döndü diyebiliriz. 2 haftalık üst üste bir mağlubiyet durumu vardı. Kadıköy'de taraftarıyla beraber iyi de bir futbol, şimdi kötü de oynadı, iyi bir futbolla taraftarların yüzünü güldürdü diyerek fanatik başlığı verebiliriz.
Hocam peki Hatay'ın Beşiktaş'a yapıp Fener'e yapamadığı şey neydi? Yani Fener Beşiktaş'tan puan aldı.
Evet doğru.
Fener'den niye 4 yedi?
Şimdi hocam, şimdi sen burada bir tahrikar bir sorun var.
Yani Volkan hocam neye eksik çalıştı hocam?
Ama ben şu an Alpay hocamın ruhuyla buradayım. Şimdi
Hocam ben de hani burada Hatay'ı değerlendiriyorum şu an.
tabii şu an Hatay'la alakalı konuşuyorum.
Volkan Hoca yeni bir antrenör.
Ben Galatasaraylılığımı bir kenara bırakıp objektif bir şekilde yorum yapıyorum.
Hepimiz, ben de öyle. Tabii ki de.
Şimdi Hatayspor genellikle birazcık becerikli olsa, birazcık bir tane sağ kanat oyuncuları var. El Hab bir şeydi. İsmini tam hatırlamıyorum. Birazcık becerikli olsa, El Kabi evet.
El Kabbi.
Biraz becerikli olsa gol de bulabilirlerdi. Belki skoru da eşitleyebilirlerdi. Ama Fenerbahçe En iyi yaptığı offside, yani en iyi yaptığı şey olan offside tuzağı ile birçok kez tuzağa düşürdü Hatayspor'u. Volkan Hoca ile alakalı şimdi duygusal olarak Fenerbahçe'den.
Ben duygusallık yaptığını düşünmüyorum. Böyle bir soru sordum ama yani çok fark var zaten Hatayspor'la Fenerbahçe'nin arasında kalite olarak.
Aha. Kalite olarak tabii.
Ben bu skoru da normal görüyorum açıkçası.
Yani biz 2-0'dan sonra 2-1 yapamadıkları için 3 olunca da zaten Fenerbahçe'de bir rahatlama oldu. Hatay'da bir gevşeme vardı.
Çok ilginç bir şey söyleyeyim sana.
Dinliyorum hocam.
90 dakika uzatmalarla 100 dakika diyelim.
Aha.
Hatay'ın isabetli şutu yok.
Yani hocam Doğu yani ne diyebilirim buna? Fenerbahçe şimdi kontraya çıkar yani Lobjanidze, El Kabi ile kontra atak oynamayı düşündü Volkan Hoca.
Hı hı.
Yani Kadıköy'de de genellikle her takımın Anadolu takımının yaptığı gibi başladı. Lobjanidze Galatasaray oynadığı gibi, Galatasaray her maç attığı gibi Fenerbahçe'ye atamadı. Yani hocam baktığımız zaman Fenerbahçe içeride her Anadolu takımına böyle oynar. Belki de böyle skorlar da yapar.
Evet.
Gerçi ben Galatasaray partında 2 gün önce çektiğimiz Galatasaray partında da Fenerbahçe'nin bir mağlubiyetle şampiyonluktan düşmediğini, hala şampiyonun en büyük favorisi olduğunu söyledim. Hala aynı şekilde devam etmekte. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de derbiye kadar puan kayıpsız gelip derbide hani liderlik, bir psikolojik üstünlüğü de almak için
Antalya maçı var hocam. Onu bir seninle sona doğru değerlendiririz ama mesela bugün farklı olarak Zayt kadrodaydı.
değerlendirelim. Aynen öyle. Crespo'nun yerine oynadı.
Crespo'nun yerine oynadı. Rossi ilk 11 başladı.
Evet. İki asisti de var. Gayet iyi oynadı.
Geri kalan kadro baktığım geçen haftadan farklı bir değişiklik yok. Salah'ı Onyekuru bizi andı buradan, selam olsun. Enrique. Zayt'ı oynatmıyor. Bu maç nasıl buldun Zayt'ı peki?
Yani hocam Crespo'nun yerini doldursun diye genellikle oynatıyor Zayt'sı. Bir transfer dedikoduları Zayt'la alakalı yani kulağa gümbür gümbür gelen Beşiktaş, Başakşehir büyük yani transfer dedikoduları var.
Zayt mıdır yani? Nedir hocam? Beşiktaş var.
Yani bilmiyorum ama şu an Zayt kötü de oynamıyor.
Kötü de oynamıyor.
Zaten stabildir. Yani 10 üzerinden 6-7 oynar her zaman.
Bir kalitesi var ama kumaşı var.
Aynen öyle. O.
Peki Alpay hocamla burada gergin bir Fener Trabzon çektik.
Tabii tabii Alpay. Hı hı.
Ben orada dedim ki Tabii.
Sololar falan havada uçuştu.
Ben dedim ki Serdar Dursun.
Evet.
Oynatmadı dedim.
Hı hı.
Hocamın kararlarına saygı duyuyorum dedi Alpay hocam. Ama bugün bakıyorum 75'te girip gol atmış. Gayet iyi de oynamış.
Aynen öyle. Yani Serdar Dursun çok garip bir oyuncu. Ciddi anlamda çok garip bir oyuncu. Yani böyle büyük takım futbolcusu demezsin ama oyuna girip hareketlendiriyor.
Hayda hocam.
E demezsin ama hocam.
Anadolu topçusu diyorsun Serdar Dursun'a şu an.
Ya büyük takım top şimdi Galatasaray'da Icardi varken sen Serdar Dursun'u alır mısın?
Ya Icardi olsa da olmasa da alırım ben Serdar Dursun'u.
Ha yedeğe alırsın yani.
Alırım.
Yedeğe alır. Yani Trabzon'da Umut Bozok neyse Fenerbahçe Serdar Dursun odur.
Evet.
Nasıl hocam?
Ama güzel bir benzetme. Ama şu an o konumda Fenerbahçe'de o konumda bile değil Serdar Dursun.
Değil yani baktığımız zaman Joao Pedro, Batshuayi, Valencia, King, Joshua King de çok iyi döndü.
Maalesef. Evet.
Birçok forvetin arasında çok fazla forma şansı bulamıyor. Ama sezon başında da Adana Demir gel dedi, kapısını açtı, gitmedi. Çünkü formayı alabileceğini düşündü.
Devre arasında büyük ihtimal Samet Akaydın transferinde olabilecek işte.
Bir alver olur.
Tabii tabii olabilir.
Alver de güzel bir laf bu arada.
Hocam alvere girmeyelim hocam, girmeyelim.
Alver hocam. Hocam dur. Peki kaleye şut, isabetli şut yok.
Aynen öyle. Var da offside oluyor.
Bir offside. Bir Fenerbahçe'nin geri beşlisini diyeceğim.
Hı hı.
Arao ile birlikte. Bir değerlendirelim hocam.
Evet.
Yani buradan ben de maçı ufak göz ucuyla seyrettim.
Aha.
Çok seyredemedim.
Neredeydin hocam?
Hocam bizim kişisel işlerimiz vardı.
Öyle mi hocam? Kulağımıza Şişli'de güzel bir otelde olduğunu bilgi.
Hocam biz de temaslardayız. Biz de boş durmuyoruz hocam.
<laughs> Peki hocam.
Göz ucuyla bir baktım.
Evet.
Yani gayet iyi oynadıklarını düşünüyorum.
Defans beşlisi mi?
Defans beşlisi.
Şimdi defans beşlisi.
Özellikle Ferdi Kadıoğlu'nun harikalar yarattığını düşünüyorum ben.
Şimdi hocam. Yani Ferdi Kadıoğlu kart sınırında.
Evet.
Rating içerimizde izleyenler bilir, bir kart cezalısı olmasını bekliyoruz ama gayet tertemiz.
Tertemiz.
Tertemiz bir futbol oynuyor burada. Bu koridoru çok iyi kullanıyor. Baktığımız zaman kanatta o kadar da beğenmediğim benim şahsen. Benim üniversiteden arkadaşlarımla ben bu konuyu da çok tartışırdım. Onlara da selam olsun buradan. Çok fazla beğenmediğim Ferdi Kadıoğlu bekte gerçekten yani çok üst düzey bir yorum olacak ama Premier Lig seviyesinde oynuyor.
Yapma hocam.
Seviye olarak orada oynuyor.
Hocam biraz şişirdin hocam.
Biraz erken mi?
Hocam şişirdin.
Hocam abarttın mı?
<laughs> Hocam Ferdi Kadıoğlu bugünden itibaren Ferdi patladı. <laughs> Ferdi'nin kariyerinin bittiği gün diye başlık atacağım altına.
Geçmiş olsun. Ferdi'nin kariyeri bitti. Sonrasında Salah'a geldiğimizde Salah'ı bugün eski Salah gibi yani çok standart bir maç oynadı. Offside taktiğinin yine çizgisini ayarlayan oyuncudur. Gustavo Henrique, şimdi Gustavo Henrique gol attı ama şunu söylemek istiyorum. Baktığımızda o da büyük, büyük takım stoperi değil. Çok ağır. Gerçekten hani kayalarda bile oynayamayacak bir oyuncu yani Ozi Hoca'nın.
Of Ozi Hoca.
Ozi Hoca mesela orada bile oynayamayacak bir oyuncu. O yüzden burada eğer dörtlü oynayacaksa Jesus Hocam sana akıl vermek gibi olmasın ama Serdar Aziz daha mantıklı ama o da offside tuzağını yapamıyor mesela.
Şimdi Serdar Aziz'in oynatmasının sebebi ne yapacağını bilmiyor.
O da yani bilmiyor, doğru.
Yani bir çıkıp iki tane hata yapıp maç veriyor.
Doğru. Giresun maçı.
Giresun maçı. Şimdi Henrique'nin öyle bir olayı olmadı. En fazla topa dikiyor.
Aynen. Evet.
Serdar Aziz'in ne yapacağı belli değil. Yani biraz da Türklerde bu offside tuzağı alışkanlığı yok.
Hocam sana ben Gustavo Henrique ile alakalı şunu soracağım. Diyelim ki olmasın Jesus ayrıldı takımdan.
Aa hocam.
Öyle hani isteğimiz değil ancak
Ya estağfurullah hocam, bir Fenerbahçeli olarak.
<laughs> ben burada Alpay hocam yani ruhuyla yorum yaptığımı söylemiştim. Diyelim ayrıldı.
Ben de Abdülkerim Durmaz olarak buradayım hocam. <laughs> Onun ruhuyla.
Diyelim ayrıldı. Ayrıldıktan sonra yerine gelecek X bir antrenör. Gustavo Henrique oynatır mı?
Hocam şöyle, kimin geleceğine bağlı. Mesela İsmail Kartal geri gelse Serdar Aziz oynatır.
Serdar Aziz oynar.
Ama mesela Vitor Pereira geri gelse, ben şahsen Vitor Pereira, hocam düzelttiğin için teşekkür ediyorum bu arada.
Hı hı. Vitor Pereira. Evet. Ne demek?
Vitor Pereira geri gelse Henrique oynatacağını düşünüyorum.
Hı hı. Diyorsun. Burada şimdi devam edeyim defansa. Cevabın için çok teşekkür ederim hocam.
Buyur, siz de seni dinliyorum şu an. Bu şurayı merak ediyorum biraz da.
Şimdi burada da bir hemen Osayi Samuel. Bu da çok garip bir oyuncu hocam.
Hocam Serdar Aziz'le birlikte en çok bozan ikili.
Aynen öyle. Bir yerde bozuyordu yani, yine bozma yapıyordu.
Evet.
Bu oyuncu yani fizik olarak tazı gibi bam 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 giden bir oyuncu. Ama <laughs> hani tazı bam yani güçlü kuvvetli anlamında bir oyuncu.
Tazıdan kastınız nedir hocam? <laughs> Yani Meşi macunu yemiş, gelmiş.
<laughs> Öyle bir oyuncu. Ama hani nasıl desem offside defansif olarak bu çizgi işini yapabilen bir oyuncu değil. Yani şöyle olduğunda mesela böyle olduğunda bu adam hep bir burada. Hep bir burada. Buradan oraya kaçmalarda bu hep bir bozmada. Yani Jesus Hoca'nın da Osayi'yi böyle çok beğendiğini düşünmüyorum. Çünkü burada Ferdi, burada Alioski ya da Lincoln daha bir kafasında olan sakatlığı varmış galiba.
Alioski niye oynatmıyor? Öyle mi?
Evet, öyle bir kulağımıza yine sakat.
Yağız Sabuncuoğlu mu söylüyor?
<laughs>
Buradan selam olsun çok.
Selam olsun, abone olursa çok memnun oluruz.
Gerçekten yani Türkiye'de ben tek olduğunu düşünüyorum transfer konusunda benden sonra.
Tabii canım, de oraya gelecektim. Berat Hoca'dan sonra.
Bizim de ekmeğimizi yemedi.
Yağız Hoca da iyidir mesela.
İyidir iyidir. Severiz kendisini. <laughs> Şaka şaka bu arada yani severiz.
Severiz kendisini yani.
Selam olsun.
Transferleri ondan diyor.
İzlerse bir yere düşerse şey yaparız.
İnşallah düşer.